Arkadaşlar, başlangıçta gördüğünüz Audio Spectrum'du. Bu dersimizde Audio Spectrum kullanımını göreceğiz. Bize bir MP3 dosyası lazım, bir de After Effects programı lazım. Hemen uzatmadan konumuza girelim. Evet. Buradan masa üstümüze giriyoruz. Buradan After Effects programımızı açıyoruz. Ondan sonra New Composition bölümüne giriyoruz ve buradan okuyoruz. Siz ayarlayabilirsiniz. Ayarlar vardı orada. Sonra Project kısmına giriyoruz. Buradan MP3 dosyamızı içine atıyoruz. Attıktan sonra bunu hemen aşağıya alıyoruz. Sonra bu seçili olduğu zaman hemen ne yapıyoruz? Ne diyoruz? Solid diyoruz. Buradan arka plan rengimizi seçtik. Seçebiliyorsunuz. Hatta buradan da seçiliyor. Bir dakika. Hani ben beğenmedim diyorsanız buradan Composition Setting'den tekrar seçebiliyorsunuz. Evet. Sonra bize lazım olan Audio Spectrum, Solid'e basılı tutarak Audio Spectrum alıyoruz. Nereden alıyorduk? Gate kısmından Audio Spectrum. Evet. Şu anda iç ve dış renkleriyle oynuyoruz. İç ve dış renkleri birbirine yakın olsun. Ondan sonra baktık bu ilerlemiyor diyecek olursanız, soracak olursanız hemen şu Auto Layer bölümünden seçmiş olduğumuz müziği seçiyoruz. Ve böyle gidiyor. Peki bu çok az ya da hiç iyi değil derseniz de burayı fullüyoruz. Maksimum teyit midir nedir? İngilizcem de pek iyi değil. O kısma son şeyi veriyoruz ve sıfıra basıyoruz.
O kendisi renderlıyor şu anda. O renderladığında göreceğiz. Sesin alçak ve yüksek olduğu zamanlar işte kendi kendine ses görselleştiriyor.
Mercedes.
Ses biraz yüksek. Sesi kısalım.
Mercedes.
Çal çal düşmanlar duysun. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz yorum yapmayı, like atmayı unutmayın.
Mercedes.
Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu videonun devamını istiyorsanız dediğim gibi abone olun, like atın ve yorumlarda belirtin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Esen kalın.